Bilim kadınları. İnsanlık tarihinde ismi bilinen ilk parlak bilim kadını İskenderiyeli Hipatya'dır. Hipatya, kalabalık bir Hristiyan grup tarafından vahşice linç edilerek öldürülmüştü. Görünüşteki öldürülme nedeni Hipatya'nın pagan inançlara sahip olmasıydı. Fakat çok büyük olasılıkla asıl neden matematik ve felsefe ile uğraşan bir kadın olmasıydı. 17. yüzyıldan sonra kadınlar bilimle uğraştıkları gerekçesiyle öldürülmediler fakat küçümsendiler, değersiz görüldüler ve engellendiler. Lady Margaret Cavendish 1623-1673. Newcastle Düşesi Lady Margaret Cavendish, 17. yüzyılda bilimsel devrimin önemli fikirlerini çok sayıda yayınla popüler hale getirmişti. Lady Margaret Cavendish, renkli, içten, ilginç kişiliğiyle ve yeni bilimsel düşünceyi büyük bir gayretle halka tanıtma çabalarıyla tanınmıştı. İngiltere'nin ilk kadın doğa felsefecisidir. O dönemlerde bilimle uğraşanlara doğa felsefecisi deniyordu. Teolojik tartışmaların bilimsel araştırma mantığının dışında yapılması gerektiğini ileri süren ilk yazarlardan biridir. O, aynı zamanda kadınların eğitim görmesi ve bilimsel çalışmalara katılması gerektiği düşüncesinin de güçlü bir savunucusu oldu. Margaret Lucas, İngiltere Colchester yakınlarında zengin bir ailenin 8 çocuğunun en küçüğü olarak dünyaya geldi. Ailedeki yaşlı kadınlardan ilk eğitimini aldı ve çok küçük bir yaşta yazmaya karşı ilgi duydu. Margaret gençliğinde Kraliçe Henrietta Maria'nın nedimesi oldu. 1644'te kraliyet kuvvetleri yenilgiye uğradığında Margaret, kraliçe ve maiyetiyle birlikte Fransa'ya kaçtı. 1645'te soylu William Cavendish ile Fransa'da evlendi. Birlikte Paris'ten Anvers'e gittiler. Margaret orada Newcastle çevresinin öteki sürgünleriyle birlikte bilimsel salon toplantılarına katılmaya başladı. Thomas Hobbes, René Descartes, Pierre Gassendi bu toplantıların önemli simaları arasındaydı. Margaret 1651'de İngiltere'yi ziyaret etti ve ertesi yıl kendi doğa felsefesi üzerine olan eserini yazmaya başladı. Monarşinin restorasyonu sonucunda Cavendish ailesi 1660'da sürgünden ülkelerine döndüler ve Margaret 1663'te Philosophical and Physical adlı eserini yayınladı. Ertesi yıl yayınladığı kitapta ise çağdaş doğa felsefecileri tarafından açıklanan bazı görüşlere de karşı çıkıyordu.
1666'da Observations upon Natural Philosophy adlı eserini yayınladı. Bu kitapta yeni bilimin bazı eksikliklerini sert bir biçimde eleştiriyordu. Ona göre atomların hareketi tüm doğa olgularını açıklamakta kullanılamazdı. O ayrıca yeni icat edilmiş olan mikroskobun doğayı çarpıttığını ve yanlış gözlemlemeye yol açtığını da ileri sürdü. 1660'da İngiliz Bilimler Akademisi kuruldu ve akademinin varlığı tüm Avrupa'da bir bilimsel topluluk oluşumunu özendirdi. O yıllarda eğitim görmüş kadın sayısı çok azdı ve yeni bilim toplumunun üyeleri ezici bir çoğunlukla erkeklerden oluşuyordu. Kadınlar klasik akademik eğitimden uzaktılar ve bu yöndeki girişimleri de genellikle alay konusu oluyordu. Margaret bilimsel topluluk tarafından tanınmayı her şeyden çok istiyordu. 1667'de akademiyi ziyaret etmek için çağrılan ilk kadın olduğunda ilk kişisel zaferini de elde etmiş oldu. O ve arkadaşları saygın bilimciler Robert Boyle ve Robert Hooke tarafından gerçekleştirilen bir deney programını izlediler. Fakat daha sonra akademi resmi olarak kadınlara yasaklandı. Bu yasak 1945'e kadar sürdü. Bilimler Akademisi'ne yaptığı ünlü ziyaretinin ertesi yılında öncekilerden daha ılımlı sayılabilecek bir kitap yayınladı. Bu kitapta o, daha önceki aşırı iddialarından bazılarını geri çekiyordu. Kendi kendisinin doktoru olarak davranmasının bir sonucu olarak sağlığı bozulan Lady Cavendish 1673'te öldü. Lady Cavendish yazılarından övünç duymuş ve eğitiminin eksikliğinden de sıkıntı duymamıştı. Kamuya seslenmek ve tanınmak istiyordu. Belki de bu nedenlerle 19. yüzyılda ona küçültücü bir biçimde Çılgın Margaret anlamına gelen Mad Madge lakabı verilmişti. Lady Margaret Cavendish, bilimsel devrim sırasında doğan fikirlerden esinlenen çok verimli bir yazardı. Düşünmenin yeni biçimleriyle ilgili tartışmaları halka yaymaya çalışıyordu. Ölümünden sonra kocası onun için bir armağan kitap yayınladı. Bu kitapta Leiden Üniversitesi'nden, Cambridge ve Oxford Üniversitesi'nden, Bodleian Kütüphanesi'nden, Cambridge'deki St. John's ve Trinity College'dan ve çok sayıda tanınmış bilim insanından Margaret'a gönderilen minnettarlık mektupları da yer alıyordu. Margaret 23 kitap yayınladı. Düz yazılarından başka atom teorisiyle ilgili oyunlar ve şiirler de yazdı. Aristoteles felsefesiyle Harvey'in kan dolaşımı teorisi üzerinde yorumlarda bulundu. Toplumsal yaşamın her alanında erkeklerin yer almasına her zaman şiddetle karşı çıktı. İngiltere'de bir doğa felsefecisi olarak tanınırken varlığı ve çalışmaları kadınların eğitimi ve eşitlik hakları için her zaman güçlü bir kanıt olarak sunuldu. Lady Margaret Cavendish'in anıları bir kadın tarafından yazılmış ilk büyük seküler otobiyografi olarak görülmektedir.